Evet, birazdan seni dünyaca ünlü markaların yaptığı hatalara doğru bir yolculuğa çıkaracağım. Marka ne kadar büyükse hata da o kadar büyük oluyor malum. Devin gözü büyük olur. İçerik hoşunuza giderse takip ederek, beğenerek veya küçük bir yorum bırakarak destek olabilirsiniz. Hadi başlayalım. İlk markamızı görünce hep aklıma Güneydoğu Anadolu projesi gelse de dünyaca ünlü giyim parakendecisi Gap. İnşallah böyle okunuyordur, rezil olmayız yani. İşte unutulmaz bir logosu var Gap'in. Uzun büyük harflerle lacivert ve beyaz bir logo. Ama Gap CEO'su bir gün oturmuş, aman be çok sıkıcı ne yapsak demiş. Gözüne de logo ilişmiş. Hani çıksa bir hava alsa hiç bu toplara girmese çok güzel olacakmış ama olmamış. Bir gecede zarif ve şık bir logodan hantal bir logoya geçmişler. Tabii bir işin doğru mu yanlış mı olduğunu ne belirler? Evet, sosyal medya belirler. Hiç öyle yasalar falan demeyin. Artık dünyayı sosyal medya yönetiyor. Gap logoyu değiştirip işte yeni muhteşem ötesi logomuz diye duyurduğu gibi sosyal medyadaki tüketiciler Gap'in içinden geçmiş. Gap de durur mu anında demiş, yok ya şaka yaptık biz sizi denedik diyerek hop diye geçmiş eski logoya.
Sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Ne demişler? Bozuk değilse tamir etme. İkinci markamız Animal Planet. Hani eski ve değişmeden önceki logosu gayet net. Her şeyi anlatıyor. Dünya var, fil var, işte logo type kısmı gayet iyi. Hani daha nasıl anlatsın ki bir marka kendini. Neyse, sonra demişler ki bir onluktan logo yaptıralım. Tabi o zaman 10 liraya logo yaptırılan zamanlar. Ve bakın bu çıkmış ortaya. Hani hikayenin bu olduğuna yemin edebilirim ama ispatlayamam tabii. Yani şu anki logoları gayet hoş bu arada. Gayet düzgün, temiz bir logo. İlerlemeyi, gelişmeyi simgeleyen bir fil ve geleceğe doğru gittiğini hissettiren sağa doğru bir hareket. Bence gayet güzel. Ve Uber. Yine logo işinde ayarı bir zaman kaçıranlardan. Bak, logo yaptırıyorsanız siz siz olun. Gereğinden fazla detayda boğulmayın abi. Tüketici veya müşteri sadeliği, anlaşılırlığı sever. Hani karmaşaya girmek istemez. Burada popüler taşımacılık şirketi Uber logosuyla birkaç kez eğlenmiş, değiştirmiş. Ama en kötü tepkiyi 2016 yılında almış tabii. Evet, Türkiye'de taksicilerden aldığı tepkilerden daha ağır bir tepki değil belki ama almış. Tertemiz baskılar alabilecekleri stilize edilmiş bir U'dan efendim biz bit ve atomdan ilham aldık diye dedikleri, iddia ettikleri soyut bir logoya geçmişler. Tamam, o kadar illet, karma karışık bir logo değil belki ama müşteri içinde hiçbir şey ifade etmiyor abi. Fazla üst düzey düşünmüşler. Bakın Sherwin Williams logosu yıllar öncesinden kalma gibi duran bu logo, evet gerçekten yıllar önceden kalmış. Adamlar logosunu milyon eleştiriye rağmen değiştirmemiş yani. Değiştirmeyeceğim bana ne demiş. Bana ne, bana ne. Bak nasıl bir inat, akıl tutulur. Peki neden eleştiri almış? Ona da bakalım. Şimdi logoda ne var? Boya kutusu.
Aferin. Sayın, dünya ve boya kutusundan dünyaya dökülen kırmızı bir boya. Üstünde de dünyayı kapla gibi bir slogan var. Hani İngilizcesi olanlar da bunu daha iyi bilir. Dünyayı kapla, dünyayı koru gibi çevirileri var. Burada soru sadece logonun demode kalması değil. Ama bu boya markasının ürünlerinden kaynaklanan kurşun zehirlenmesi ve çevreye verdiği kirlilikle ilgili suçlamaların olması bu logoya olumsuz anlamlar da yüklenmesine sebep olmuş. Hani zaten olumsuz durumlar yaşarken bir de dünyanın doğal olmayan kan kırmızısı boyayla kaplandığını gösteren logoları gezegenin zehirlenmesi ve kirlenmesine ilişkin görüntüleri çağrıştırmasını sağlamış. Bak, her logonun arkasında olmasa da çoğunda bir hikaye veya fikir olur. Eğer logonuzun bir hikaye anlatmasını istiyorsanız doğru hikayeyi anlattığından emin olmanız gerekiyor. Pepsi logosunda ilk bakışta ne görüyorsunuz? Yani belki bir ara piyasada çok gezdiği için hani böyle göbekli adamın göbeğini görüyor da olabilirsiniz. Ama ilk aklınıza gelen olmadığına eminim. Pepsi'nin tasarım ekibi yukarıya doğru eğilen beyaz şeridin gülümsemeye benzediğini iddia etmiş. İddia etmiş diyorum ki basit bir logo değişikliği de değil. Bak o gördüğünüz eğim var ya, ona 1 milyon dolar gömmüş Pepsi. Yani parayı 1 milyon doları Türk lirasına çevirmiyorum. Sadece beyaz şeridin açısının ve eğriliğinin değişimine vermişler. Yani kaç yıl kullandılar bilmiyorum. 3 yıl mı 4 yıl mı neyse. Ama şu anda da değiştirdi zaten en son biliyorsunuz. Eskinin arasının biraz daha açılmış ve araya Pepsi yazılmış versiyonu şu an kullandıkları. Şimdi gördüğünüz logoyu ben bu şekilde yerleştirmedim. Bak, inanılmaz rahatsız edici bu yerleşimi bizzat kendileri onaylamış ve kullanmış firma. Logo type'la logo sanki ayrı dünyaların insanları gibi yerleştirilmiş. Altın ve gümüş görüntüyü ayıran yatay çizgi metin kısmıyla aynı hizada değil. Özellikle böyle şeyler takıntısı olan insanlar için herhalde kabus gibi bir logodur bu. Hani hizalaması daha iyi olsaydı hata yapan firmaların logoları falan listesine girer miydi, bu videoda yer alır mıydı? Almazdı büyük ihtimalle. Ama dışarıdan bir göz her zaman birleşik, uyumlu ve her parçası birlikte çalışan bir logo görmeyi ister. Bu Cleveland Browns adında bir Amerikan futbol takımının logosu. Her ne kadar Freepik'ten indirilmiş vektörel bir içerik gibi dursa da logoyu takımın logosu olarak benimsemişler. Tabii bu kadar genel, yani herhangi bir futbol takımının rahatlıkla benim logom diyebileceği, hiçbir ayrıcı özelliği olmayan bu logo Browns takımını neredeyse görünmez hale getirmiş. Dolayısıyla taraftarları tarafından marka bilinirliliğini yaymak gibi önemli bir fırsatı da kaçırmışlar. Bak, kısacası hangi sektörde olursanız olun logonuzu her zaman diğerlerinden ayrıcı yapmanız gerekiyor. Şimdi OMGTEL bir yazılım şirketinin yan kuruluşuymuş. Ve logosu da eskiler bilir. Eski Word'de vardı ya, Word Art. Onun anılarını hatırlatıyor. Word'ün böyle efektif yazı şeyleri, o hazır şablonları vardı. Allah neler neler.
Şimdi adamların logosu gökkuşağı geçişli, ucuz ve modası geçmiş duruyor, değil mi? Bu yanında ne getiriyor? Profesyonellikten uzak olmayı getiriyor. Burada firma amacı aslında iyi bir amacı var. Eğlenceli gözükmek istemiş. Ama anlamamız gereken şöyle bir nokta da var ki eğlenceli olmakla çocuksu olmak arasında ince bir çizgi var. Ona dikkat etmek gerekiyor. Peki bir logonuz var ve logonuzu ne zaman yenilemeniz gerektiğini nasıl anlayacaksınız? Bak bunu gösteren bazı emareler var. Bu konuya değinmek istiyorum. Değineceğim. Şimdi yıllardır kullandığınız bir logo var, tamam mı? Since 1965 falan, neyse çok eskiden geliyor. Şimdi bunu değiştirmek, değil mi? Ta kaç yıllık logo. Bunu değiştirmek çok korkutucu olur. Mantıksız da gelebilir. Ama doğru bir değişim yapılırsa da muhteşem sonuçlar alırsınız. Aa, ses getirir abi, söyleyeyim. Birkaç tane madde var. Bu maddelerden birisi aa hakikaten bana uyuyor derseniz bak logonuzu değiştirme vakti gelmiş. Birincisi, hedef kitleniz değişti mi? Eğer mesela eskiden yetişkinlere hitap ediyordunuz, şimdi daha genç bir nesle hitap ediyorsunuz. O zaman logonuzu daha modern bir görüntüye ulaştırmak zorundasınız. Yani kitleyle aynı kafada olabilmeniz için bu şart. İkinci madde, sağlam bir rakip mi çıktı karşınıza? Aa bu benim var ya altımdan donumu alır dediğiniz bir rakip. Çok güçlü. Hemen ne yapıyorsunuz? Abicim bakın diyorsunuz kendi kitlenize, biz de boş değiliz'i göstermek için bir yeniliğe gidiyorsunuz. Kurumsal bir yenilik olabilir bu. Hani tabii kendinizi öne çıkarıcı bir şey yapmanız gerekiyor. Bakın biz de oturduğumuz yerde oturmuyoruz kardeşimi göstermeniz gerekiyor. Tabii bunu kaliteli şekilde yapmanız lazım. Kötü bir değişim daha olumsuz sonuçlar da doğurabilir tabii. Bunların yanında hızlıca sayacağım. İşte odak noktanız değişmiş olabilir firmanızın. Logonuzun görüntüsü eskimiş olabilir. Artık size eski bir logo geliyordur baktığınızda. Demode duruyordur yani. Veya kullanım alanlarında işte sosyal medyada, basılı materyallerde daha anlaşılır, daha minimal bir logo istiyor olabilirsiniz. Ya da maliyeti azaltmak istiyor olabilirsiniz. Çoğu firma ona gitti çünkü minimalleşti. Bunlar da değişimin gerektiğinin birer göstergesi tabii. Bir de son olarak şuna bakarsanız iyi olur. Logonuzun iyi bir anlamı var mı? Bir hikayesi var mı? Bir de o gözle bir bakın derim. Çünkü logonuzun bir hikayesi olması onu çok daha güçlü hale getirecektir. Eğer yeni ve güçlü bir logo tasarımına ihtiyacınız varsa da bizden de hizmet alabilirsiniz. Efendim bizden hizmet almak için ne yapıyorsunuz? Tasarimcidayi.com'a giriyorsunuz. İletişim kısmından form doldurup yolluyorsunuz. Yeni, güçlü, isterseniz bir hikayede anlatan logoya sahip oluyorsunuz. Çok şey gibi oldu. 5 kavanoz bal 100 lira der gibi. Girdim konuya ama tam da konusundayım o yüzden yani.
Tam tamına 5 kavanozunu.
İşte böyle yani başkalarının hataları yol gösterici olabiliyor. Bunlardan ders almak gerekiyor. Umuyorum sizin için de faydalı bir video olmuştur. Umuyorum bana ayırdığınız vakti sonuna kadar hak etmişimdir. Şu kadar dakikam boşa gitti yaşanmamıştır. Umuyorum ki. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Hoşçakalınız efendim. Bay bay.
Hayda! Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.